Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte XDHYPE nasıl yapılır onu size göstereceğim. Şimdi o zaman gösterelim. Evet, ilk öncelikle bir Discord'unuz olmalı ve PKXD kulübüne katılmanız gerekiyor. İşte PKXD kulübüne katılmalısınız. Ben de katıldım zaten. Yani açıklama linkine koyarım. Linkini nasıl katılır falan. Linke basarsınız, siz de girersiniz. Burada gördüğünüz gibi XDHYPE yazıyor. XDHYP'ye tıklıyoruz. Böyle bir şey çıkacak. Herhalde başındaydı. Böyle. Ha, burada bir site var. İşte mavi renkli yere yazı var. Oraya tıklıyoruz. Burada siteyi ziyaret et var. Ziyaret et. Oraya basıyoruz. Bastık, bakalım ne çıkıyor. Böyle bir şey çıktı. İşte XDHYPE ödülleri falan yazıyor. Nasıl yapılıyor falan. Böyle şeyler yazıyor. Gördüğünüz gibi. Sitenin en sonuna geliyorsunuz. Burada Jenny 00 var ya, orada oraya PKX'de isminizi ve kodunuzu yazıyorsunuz. Benim ismim Sky Pro XD şöyle 18 17 82, mesela 82 yazıyoruz. Ve sonra burada işte mesela sizin yapmak istediğiniz videonuzu, yani koymak istediğiniz videonuzu, mesela ben bu shorts videomuzu XDHYPE yapmak istiyorum. Paylaş var. Paylaşa basıp buradan bağlantılı kopyalıyoruz. Ama yani kopyalamadan önce bir işimiz var. XDHYPE ödülleri almamız için en önemli şey bu. Gördüğünüz burada işte 3 tane nokta var ya, videomuzun 3 tane noktasına burada düzenle var. Düzenleye basıyoruz. Düzenleye bastıktan sonra açıklama var. Açıklama ekleyine basıyorsunuz. Açıklama ekleyine en önemlisi şöyle benim yine PKXD kodunuzu, isminizi, kodunuzu yazıyorsunuz. Şöyle de yani PKXD kodum 18 17 80 82 yazıyorsunuz ve şöyle bir de XDHYPE etiketi, XDHYPE ve sonra kaydediyorsunuz. Böyle açıklamanız böyle olması gerekiyor. Yoksa olmaz XDHYPE. Yapıyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Sonra bu videonun zaten bağlantısını kopyalamıştık. Yine kopyalayalım. Kopyalıyorsunuz.
Sonra kopyaladığınız şeyi, yani linki, videonun kopyaladığınız linki burada your video falan var ya, oraya basıyorsunuz ve şöyle artık formu doldurdunuz ve bu kırmızı tuşa, bende böyle yazıyor ama kırmızı tuşa basıyorsunuz. Bastık ve artık form gönderildi. Eğer 5 onaylı videomuz falan olursa bize elmaslar, altınlar verecek. Bu kadar kolaydı XDHYPE yapmak. Siz de yapıp videolarınızda elde ettiğiniz kadar görüntüleme, like'la böyle hayvanlar, elmaslar, altınlar kazanabilirsiniz. Görüşürüz.